Merhaba arkadaşlar. Şimdi size iğne nasıl bağlanır basit bir şekilde onu göstereceğim. Şöyle bakın, normal ipimi uzattım. Burada ipimin kısa ucu var arkadaşlar. Yeteri kadarını ayırdım. Bakın şimdi. Görüntü bu. Şuradan tutuyorum. Bakın şuradan tutuyorum. Orada bir daire oluşturdum şu an. Şu bedenin etrafında döndürüyorum. bir, iki, üç, dört, beş yeterli. beş defa döndürdüm. Bakın. Burayı tutuyorum şimdi. Gördünüz mü? Burada bir yuvarlak var. Şimdi bu ipin ucunu bu yuvarlağın içinden geçiriyorum. Tutuyorum. Ve şuradan ipin uzun tarafından çekiyorum arkadaşlar. Daha sonra şöyle bir penseden yardım alacağım ben. Siz istediğiniz şeyle sıkıştırabilirsiniz. Bakın. İpi tamamen sıkıştırdım. Şimdi bana boylu falan bağlamayacağım için burası gerekli değil. Bu fazlalığı kesip yakacağım ucunu. Öncelikle bir makas yardımıyla fazlalık kısmı keselim. Ucunu yakıyorum. Ben kementli sazan takımı yapacağım için şurada çok kısa bir pay bırakıp şuraya bir tane kasa düğüm atacağım. O kadar yeterli benim için. Ve evet. Buradaki kasa düğümümüz de tamam. Şimdi şu ana bedenden keselim, ayıralım bu parçayı. Fazlalık ucumuzu dağılmaması için yakalım. Evet. Gördüğünüz gibi Bir tane iğnemizi bağladık. Şu an bunu direkt kementli sazan takımımıza takabiliriz.